Diyorsun. elli bin kişinin katiline mavi boncuk dağıtıyor, barış elçiliği yaptırıyorsun. Ama bu memlekette on altı milyonun seçtiği insanı daha mahkemeler iddianame bile hazırlanmamış. Daha ortada herhangi bir delil, tutanak, yargılama yok. Suç örgütü lideri diyor bu ülkenin cumhurbaşkanı. Yani terörist başına kurucu önder Apo diyenler Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarını terörist ilan ediyorlar. Nerede barış? Esas konuşulması gereken budur. Lozan tapu senetimizdir. Lozan'ı kimseyle tartışmayız, tartıştırmayız. Haddini bilecek herkes. Kim olursa olsun haddini bilecek. Öyle yağma yok. Mustafa Kemal Atatürk'ten intikam almak istiyor. P K K da intikam almak istiyor. Recep Tayyip Erdoğan ve A K P'liler de intikam almak istiyor. Ne diyor A K P'nin bir milletvekili? İsmini bile ağzıma almak istemiyorum. Lozan yıkılmalı, tartışılmalı diyor. Yine bir A K P milletvekili ne diyor? Türk-Kürt anayasaya girmeli diyor, değil mi? Yani hepsi sevinç çığlıklarıyla Cumhuriyet'ten, Atatürk'ten, onun kurduğu devletten intikam almak istiyorlar. Bunun barış neresinde? Barış neresinde soruyorum. Yani bakın, bugün Çiftçiler Günü değil mi? Dünya Çiftçiler Günü kutlu olsun. Barış olacaksa bu ülkede Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Çaya yirmi beş lirayı hangi yüzde verdin ya? Simit yirmi lira. Çay on beş lira, bir bardak çay otuz beş lira. Bir kilo çay, bir simit, bir bardak çay almıyor. Sen Rizelisin Erdoğan. Rizelisin Erdoğan. Nasıl sen bu çiftçiye yirmi beş lirayı layık gördün? Sen önce çiftçiyle barışsana. on dört bin beş yüz lira emekli maaşı on üç bine düştü. Sen önce emekliyle barışsana.
Sayın Enginyurt, Sayın Enginyurt ayrıca ayrıca Kürt yurttaşlarımızı, başımızın tacı olan Kürt yurttaşlarımızı P K K ile özdeş görmek, yani bütün Kürt yurttaşlarımızın P K K'yı desteklediğini varsaymak, bu da Kürt yurttaşlarımıza yapılmış olan çok büyük bir haksızlık e, ve neredeyse onları vatan sevgisinden yoksun gibi göstermektir.
Mülakatta elenen çocuklar eylem yapıyorlar, ortalığı yıkıyorlar. Önce mülakatı kaldırsana. Uğur abi sadece Kürt yurttaşlara değil. Aynen öyle. A K P'ye, M H P'ye oy veren Kürtlere hakaret bu, hakaret. A K P'ye, M H P'ye oy veren milyonlarca Kürt var bu ülkede. P K K'nın karşısında mücadele veren Kürtler var bu ülkede. İşte az önce söyledim, o korucular, evlatları can verdiler bu ülke için. Can verdiler bayrak için. Can verdiler Türkiye Cumhuriyeti Devleti için. Ama Tuncay Bakırhan çıktı dedi ki o korucuların silahları elinden alınacak. Onlara birer odun vereceğiz. Gitsinler koyun otlatsınlar, çobanlık yapsınlar diyerek bölücülüğün dik alasını yaptı. Mülakat dedim, o çocuklar intihar etti. Barışı sağlasana Erdoğan. Emeklilikte kademeliler on yedi yıl kaybetti. Barışı sağlasana Erdoğan.
Sağla. Staj ve çıraklık mağdurları. Daha bugün geldiler odama, ağlıyorlar. elli dört yaşında. Staj ve çıraklığı sayılmadığı için altmış bir yaşında emekli olacak. Barışı sağlasana. Kendisi söylüyor. Kayısı, kiraz, birçok meyve artık bu sezonda olmayacak. Sayın adı güzel hemşerim, fındık da olmayacak. Yüzde yetmiş fındıkta şu an dondan dolayı kayıp var. Erdoğan, barışı sağlasana. Destek versene onlara. Yalandan Tarsim'i gönder. Tarsim'in ne rapor tuttuğu belli değil, ne vereceği belli değil. Devlet sen devletliğini yap. Ekrem İmamoğlu'nu hapse atmak için elli milyar doları gözden çıkarıyorsun da bu çiftçi için barış sağlayıp niye on milyar dolar bu çiftçiye vermiyorsun? Barış böyle sağlanır. Ama Erdoğan kin ve nefretten besleniyor. Düşmanlıktan besleniyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na tebrik ederim diyor. M H P Genel Başkanı'na teşekkür ederim diyor. Cumhuriyet Halk Partisi Recep Tayyip Erdoğan'dan otuz yıl önce Kürt sorununu masaya yatırmış bir parti. otuz yıldır bu konuda programı olan bir parti. Ama Cumhuriyet Halk Partisi aynı zamanda Lozan'ı da kuran parti. Lozan Antlaşması'nı yapan parti. İsmet İnönü'nün partisi. Cumhuriyet Halk Partisi Lozan'ı kimseye yedirmez. Kimseye Lozan'ı ezdirmez. Yok ettirmez. Ama Erdoğan yine ayak oyunlarıyla, yine bildiği o tuzakla, kumpasla C H P'yi nerede terörist, neredeyse terörist yapacak ya. Bu anlayışa bakar mısın? Diyor ki ahtapotun büyük ayakları. Yahu tekrar söylüyorum Uğur abi. O hakimlere sesleniyorum. Yargıçlara sesleniyorum. Olmayan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a sesleniyorum. Adaletiniz batsın. Daha ortada iddianame yokken siz nasıl Ekrem İmamoğlu dünyanın en büyük suç örgütü lideri dediniz? Adalet yok. E, Uğur abi yok. Melih Gökçek diye bir tip var. Çukur bir tip. Bana her yazısında fırıldak diyor, rüzgar gülü diyor. Ben de aynıyla hitap ediyorum fırıldak rüzgar gülü diye. Ben onu mahkemeye verdim fırıldak rüzgar gülü diye. Aynı hakim takipsizlik verdi. Şimdi Melih Gökçek'ten dolayı bugün meclise dokunulmazlık dosyam geldi. Neymiş? Fırıldak rüzgar gülü demişim. Neyi demişim? Bana dediğini ona iade etmişim. Ama hakim ona takipsizlik vermiş. Bana da meclise fezleke göndermiş. Niye? Susayım diye. Niye? iki bin yirmi ikide bir de şikayet. Şimdi gönderiyorlar C H P'ye geçtikten sonra. otuz tane dosyam oldu. Zannediyorlar ki korkuturuz. Ben tekrar söylüyorum. Biz korkmayız. Biz korkuyu Anafartalar'da, Conkbayırı'nda, Dumlupınar'da, Sakarya'da, Başkomutanlık Muharebesi'nde bıraktık. Biz korkuyu Mustafa Kemal Atatürk'e asker olurken bıraktık. Dolayısıyla ne Ekrem İmamoğlu korkar, ne Özgür Özel korkar, ne de hiç kimse bu memlekette Recep Tayyip Erdoğan'dan korkmaz.